Türkiye'nin televizyon ekranlarında uzun süredir tartışılan bir yapım var. Adı Kızılcık Şerbeti. Aile kurumunu sarsan, milli ve manevi değerlerimizi ayaklar altına alan, çarpık ilişkileri konu edinen bir dizi defalarca gündeme geldi. Toplumun farklı kesimlerinden gelen yoğun tepkiler ve şikayetler sonunda RTÜK'ü harekete geçirdi. Peki bu dizi neden bu kadar tartışılıyor? RTÜK ne açıkladı? Ve asıl önemlisi, bu yapım ailemizi, gençlerimizi ve geleceğimizi nasıl etkiliyor? Bu videoda tüm bu sorulara yanıt arayacağız. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, gelen yoğun şikayetler üzerine bir açıklama yaptı. Şahin yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi. Unutulmamalıdır ki aileyi hedef alan her yayın yalnızca ekranlarla sınırlı kalmaz. Çocuklarımızın ruhuna, gençlerimizin istikbaline ve toplumumuzun huzuruna doğrudan sirayet eder. Şahin ayrıca iki bin yirmi beş yılının Cumhurbaşkanı tarafından aile yılı ilan edildiğini hatırlatarak şunları söyledi. Aile milletimizin en sağlam dayanağıdır. Örf ve adetlerimiz, milli ve manevi değerlerimiz ise vatandaşlarımızı birbirine kenetleyen en güçlü bağlardır. İşte bu nedenle üst kurul özellikle aile yılı vesilesiyle aile yapımıza ve toplumsal değerlerimize zarar verebilecek hiçbir içerik karşısında kayıtsız kalmayacak. Gereğini kararlılıkla yerine getirecektir. Bu ifadeler RTÜK'ün diziyle ilgili gerekli işlemleri başlatacağı anlamına geliyordu. Daha önce de hatırlanacağı üzere Kızılcık Şerbeti skandal gerdek sahnesi nedeniyle RTÜK tarafından cezalandırılmıştı. Ancak dizi buna rağmen tartışmalı sahneleri işlemeye devam etti. Bu dizi aile içi çarpık ilişkileri ve yozlaşmayı ön plana çıkarıyor. Sadakatsizlik, yasak ilişkiler, aile bağlarını koparan entrikalar. Bu sahneler ekrana yalnızca bir kurgu olarak yansımıyor. Aslında toplumun genç zihinlerine değerlerin önemsiz olduğu algısını işliyor. Aile kavramı Türk toplumunun en temel taşıdır. Ancak bu dizide aile güven veren bir yuva değil, sürekli krizlerin, ihanetlerin ve entrikaların yaşandığı bir alan olarak sunuluyor. İşte tam da bu yüzden izleyicilerden gelen şikayetler büyüyor. Çünkü insanlar kendi kültürlerini ve aile bağlarını yok sayan bir tabloyla karşı karşıya bırakılıyor. Bir dizi düşünün ki sadakati değil ihaneti, edebi değil hayasızlığı, merhameti değil çıkar ilişkilerini ön plana çıkarıyor. İşte Kızılcık Şerbeti tam da bu noktada toplumsal düzen için bir tehdit olarak karşımıza çıkıyor. Türk toplumu tarih boyunca aile yapısıyla ayakta kalmıştır. Edebimiz, töremiz, örf ve adetlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Ama bu değerler ekranda gösterilen yozlaşmış hikayelerle zedelenmeye çalışılıyor. Bugün bir dizide sıradanlaştırılan ihanet, yarın toplumda normal kabul edilir. Çocuklar izlediklerini örnek alır. Gençler gördüklerini içselleştirir ve toplum farkında olmadan büyük bir yozlaşmanın içine sürüklenir.
Sosyologlar yıllardır televizyon ve medya içeriklerinin toplumsal ahlakı etkilediğini söylüyor. Psikologlar ise gençlerin bilinç altında bu tür sahnelerin normal bir davranış biçimi olarak yerleştiğine dikkat çekiyor. Dini açıdan baktığımızda ise aileyi yıpratan, ihanet ve edepsizliği teşvik eden her şey büyük günahlar arasındadır. Bugün ekranda gördüğümüz çarpıklıklar yarının gerçeğine dönüşebilir. Çünkü medya toplumu şekillendiren en güçlü araçlardan biridir. Aileyi zayıflatan her içerik aslında bir milletin geleceğini zayıflatır. Evet, bu meseleyi yalnızca kültürel değil, dijital boyutuyla da değerlendirmek gerekir. Günümüzde televizyon dizileri yalnızca ekranda kalmıyor. Sosyal medya platformlarında milyonlarca kez paylaşılıyor. Algoritmalar insanların hangi sahnelerde daha çok vakit geçirdiğini, neleri tekrar tekrar izlediğini analiz ediyor. Eğer bu dizide çarpık ilişkiler, ihanet ve aile değerlerini yok sayan sahneler öne çıkıyorsa, algoritma bu sahneleri ödüllendiriyor ve daha fazla kişiye öneriyor. Yani mesele sadece bir dizi değil, aslında sistemli bir şekilde topluma sunulan bir yozlaşma projesidir. Kızılcık Şerbeti gibi yapımlar aile bağlarını zayıflatmakta, sadakatsizliği olağan göstermekte ve dini hassasiyetleri hiçe saymaktadır. İslam dini aileyi korumayı emreder. İhaneti, hayasızlığı ve aile bağlarını yıkan davranışları ise şiddetle yasaklar. Bu yüzden Kızılcık Şerbeti yalnızca kötü bir kurgu değil, dini açıdan sakıncalı, toplumsal açıdan tehlikeli ve milli kimliğimiz için yozlaştırıcı bir içeriktir. Bir milletin en sağlam kalesi olan aile kurumunu yıkmak aslında o milletin geleceğini yok etmektir. Ve bu noktada R T Ü K'nün kararlılığı yalnızca bir kurumun refleksi değil, aslında toplumun özünden gelen bir çığlıktır. Bir toplumun en sağlam temeli ailedir. Aile çökerse toplum çöker. Bugün ekranlarımızda gördüğümüz yozlaşmaya karşı sessiz kalmak aslında yarınlarımızı tehlikeye atmaktır. Unutmayalım, nesillerimizi korumak, milli ve manevi değerlerimizi yaşatmak bizim elimizde. Peki Türk toplumu olarak aileyi korumak için ne yapmalıyız? Aile içi iletişimi güçlendirmek. Bugün ailelerin en büyük problemi iletişim eksikliği. Televizyon, sosyal medya ve dijital içerikler anne baba ile çocuk arasındaki bağı zayıflatıyor. Anne ve babalar çocuklarıyla yalnızca ders veya sorumluluk üzerinden değil, duygu, düşünce ve değerler üzerinden de konuşmalı. Sofra kültürü yeniden canlandırılmalı. Ailece yenilen yemeklerde sohbet edilmeli. Çocuklara zaman ayrılmalı. Onların fikirleri önemsenmeli. Çünkü boşluğu dizi, sosyal medya ya da dışarıdaki yoz kültür doldurur.
Medya okur yazarlılığını arttırmak. Çocuklara ve gençlere izledikleri içeriğin sadece bir kurgu olduğunu anlatmak gerekir. Her izledikleri şeyi sorgulamayı öğretmek onların bilinçli bireyler olmalarını sağlar. Okullarda medya okuryazarlığı dersleri daha güçlü hale getirilmeli. Aileler de bu konuda bilinçlenmeli. Alternatif ve temiz içerik üretmek. Yalnızca eleştirmek yetmez, gençlere sağlıklı alternatifler sunmak da gerekir. Milli ve manevi değerleri yansıtan, aileyi güçlendiren diziler, filmler, belgeseller yapılmalı. Eğlenceli ama ahlaka uygun içerikler üretildiğinde gençler yoz içeriklere yönelmez. Devlet bu tür yapımları desteklemeli. Aileye zarar veren içerikleri ise caydırıcı şekilde denetlemeli. Milli ve manevi değerleri yeniden canlandırmak. Bayramlar, dini günler, aile ziyaretleri, mahalle dayanışmaları gençlere yeniden öğretilmeli. Büyüklerin torunlara hikayeler anlatması, geçmişin örnek alınması önemli. Çünkü televizyon ya da sosyal medya aileyi bir araya getiren değerlerin yerini alıyor. Çocukları ve gençleri yalnız bırakmamak. Bugün gençlerin çoğu odasına kapanıyor ve saatlerce dijital içeriklerle vakit geçiriyor. Bu onları toplumdan koparıyor. Aileler çocuklarını kültürel ve sosyal faaliyetlere yönlendirmeli. Spor, sanat, dini sohbetler ve etkinlikler sağlıklı bir ruh gelişimi için çok önemlidir. Gençler yalnız bırakıldığında dışarıdaki yozlaşmış kültür onların boşluğunu doldurur. Dini ve ahlaki eğitim güçlendirilmeli. Çocuklara küçük yaşta Kur'an ahlakı öğretilmeli. Sadakat, edep, merhamet, dürüstlük gibi değerler aile içinde örnek olarak gösterilmeli. Sadece sözle değil, anne baba davranışlarıyla da rol model olmalı. Devlet ve toplum el ele vermeli. RTÜK gibi kurumların cezaları önemlidir. Ama asıl mesele toplumsal bilinçtir. S T K'lar, dernekler, cemiyetler. Aileyi koruyucu projeler yapmalı. Devletin aile yılı gibi projeleri sürekli hale getirerek aileyi güçlendirmesi gerekir. Dijital dünyada kontrollü kullanım. Çocukların internet kullanımı denetimsiz bırakılmamalı. Aileler evde içerik filtreleri kullanabilir. Sosyal medya bağımlılığı yerine gerçek hayattaki ilişkiler ön plana çıkarılmalı. Evet, bir milletin temeli güçlü ailelerden oluşur. Bugün televizyon ekranlarında gördüğümüz yozlaşmaya karşı tek tek aileler, bireyler olarak tavır almak zorundayız. Aile içinde iletişimi güçlendirmeli, gençlerimizi yalnız bırakmamalı, milli ve manevi değerlerimizi onlara aktarmalıyız. Çünkü yoz içerikler gelip geçicidir ama aile sonsuz bir mirastır. Unutmayalım, bir toplumun geleceği bugün aile içinde yaşatılan değerlerle şekillenir. Evet, bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hepiniz Allah'a emanet olun.